Merhaba çocuklar. Biliyorsunuz ki yarın yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Biz bunu tüm coşkuyla bu yıl evlerimizde kutlayacağız. Tüm dünya çocuklarının barış, sevgi, güzel duygularla dolu nice yirmi üç Nisanlar geçirmesi dileğiyle bugün sizlerle çok güzel bir yirmi üç Nisan şarkısı söyleyeceğiz. Biz bunu zaten ezberlemiştik. Hadi bakalım bir daha yirmi üç Nisan geliyor diye hep birlikte söyleyelim.
Haydi gelin çocuklar yirmi üç Nisan,
atamızdan bizlere büyük armağan.
Haydi gelin çocuklar yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Ulu önderimiz büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz.
En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere
büyük armağan. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan,
atamızdan bizlere
büyük armağan.